Yürü lan yürü, sıraya geçin hadi! Doğru dursana, ne halleşip duruyorsunuz lan, geçsenize sıraya! Doğru dur!
Ağam ben de geçi mi? Bilirsen artık akraba sayılırız ağamla.
Başlayacağım senin akrabanından da ha, doğrudur! Dur hele!
Şimdi bu hırkızlığı yapan, ya da gören, ya da duyan şuraya çıksın! Bak bir daha demem ha! Yık hepsini falakaya!
Ağam!
Ne diyorsun?
Ağam sana akıl vermek biz kölelerin harcı değildir ama...
Uzatma!
Sakın bu işi harap tarlalar yapmış olmasın. Üçün birini vermiştin ya hani. Vallahi hiç ortalarda yokturlar.
Hey! Çıkın lan! Çıkın ortaya! Size yaptıklarım yüzünüzde gözünüzde dursun! Çıkın ulan! Benim buğdayımı! Hırkızlar! Hırkızlar! Hepinizi jandarmaya vereceğim! Sopalatacağım! Ama önce ben falakaya yatıracağım! Verin lan buğdayımı! He? Ulan siz ne biçim kulsunuz? Çıkın lan! Hepinizi geberteceğim! Kaçtınız değil mi? Beni ortada bıraktınız Allahsızlar! Ulan marabasız ağa olur mu hiç? Çıkın lan ortaya! Vay efendim vay! Kimleri göreyim? Size hangi rüzgar attı buraya?
Ağam nasılsın? İyi misin, hoş musun?
Çok şükür, sizleri sormalı.
Politika işte, hep bildiğin gibi. Ya duymuşam köyü satıysan ha?
He.
Sattın mı yoksa?
Yok. Bir enayi beklerim.
Hah, o enayi geldi, köye alıcı vardır.
Yok ya, hangi enayi bu?
Yahu sana ne? Karıştırma orayı. De ki ben alayım, İstediğin parayı verecekler.
Valla benden söylemesi burası bir poka yaramaz. Torpak verimsiz, maraba da yoktur.
Karışma sen, alacaklar, ver elini. Parayı söyle bakalım.
Ya ben şimdi ne diyeyim?
Yahu de bir şey de.
Allah Allah!
Hadi de bakalım.
Ne diyeyim ki sana?
Yahu sen söyle hele.
Oğlum, yiğidem, neye böyle yapıyorsun? Neye yurdumuzdan yerimizden olduk? Ben babayını bırakıp nereye giderim?
Ana, baba öldü, yeter artık. Bak şimdi medeniyete gidiyor. Ne araba var ne kuraklık. Aha biz de bok gibi para kazanıyık orada.
Ben anamı babamı bırakmam.
İyi o zaman kal sen de. Babayın evine gidersin.
Dikkat et ha!
Bak şimdi hikaye. Ben gider gitmez işleri ayarlayacağım kan kardeşle. Sonra sana bir telgraf çekeceğim. Eşyaları kamyona yüklersin. Şşş, ne oluyor?
Kolay mıdır ağam? Bu kadar yıl sonra. Burası bizim toprağımız.
De hadi uzun etme.
Ağam!
Söyle.
Bizim iş ne oluyor?
Hangi iş?
Kiraz, baba kıza elini değdirmeden ölmüştür. Ya istersen sen al kızı. Başlık parasından nasıl olsa anlaşırız.
Tüh, utanmaz! Ulan kızı kaç kere satacaksın? Çekil git yoksa gebertirim seni! Hadi! Ne duruyorsun?
Ağam, ayağının altını öpen beni ağabeyime geri verme. Yoksa sonum kötüdür.
İyi. Öyleyse kal. Sen zaten ailedensin. Ulan ne koşup duruyorsunuz orada? Şahin, kurban. Bilesen ki sen soylu bir atsın. Ama gittiğim yerde sana yer yoktur. Onun için seni götüremeyim. Kızma bana, darılma bana. Bakma bana öyle. Elden bir şey gelmiyor.
Saat 13. Burası Türkiye Radyoları.
15 dakika ihtiyaç molası, çaylar şirkettendir, teşekkür ederiz.
Senin adres burasıdır.
Hele sen bekle biraz kurban.
Ha? Buyur efendi.
Ne efendisi lan?
Ne?
Ne diyorsun kavat?
Lan sen ne diyorsun?
Bu hayvan hayvan hala senin mi? <laughs> He? Ha bakayım. He?
Vay kan kardeş! <laughs>
Aferin lan, bildin ha! <laughs>
Vay gözüm, vay kurban! Sen nereden çıktın lan? İnsan bir haber vermez mi? <laughs> Lan bu saçlar ne beyazlamış?
Sanki seninki siyah. Sen de bizim yaşlı eşeğe dönmüşsün lan.
Hoş eşek senin sülalen lan!
Ulan senden iyi eşek mi olur? <laughs>
Yalnız mı geldin? Nerede sizinkiler?
Dışarıda.
Hadi gidelim. <laughs>
<laughs> Bakın bakın.
Efendim cümleten hoş geldiniz. Anacım nasılsın?
Ne olsun Behram oğlum, ne olsun?
Lo dükkana göz kulak ol. Ben eve gideyim.
Olur usta.
Geç ağam geç. Geç hele ya. Hah. Buyur.